Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Eda. Bugün Adopt Me'ye bir baktım ki kapağı değişmiş. Yani görünüm resmi değişmiş. Ben de dedim ki <laughs> uzun süredir video çekmiyorum. Neden bunu çekmeyeyim? Bu arada sizi beklettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Annem hasta oldu, kardeşim hasta oldu falan. Ben hasta oldum, sonra bütün aileye geçti. Öyle şeyler oldu. Onun yüzünden video çekemedim. Şimdi de böyle bir minyon güncellemesi gelmiş. Ya herkes partiye davet ediyor. Ve bu arada arkadaşlar bugün sabah 5:57'de sizde de şimşek çaktı mı? Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ve böyle ben uyuyordum ve bir anda çak diye bir şimşek çaktı. Ama nasıl kuvvetli bir şimşek arkadaşlar. Sonra ben <laughs> hemen böyle etrafa bakıyorum, ne oluyor ya diye bakıyorum etrafıma, çok komik şeyler yaşandı. Sizde de yaşandıysa arkadaşlar yorumlara yazın eğer açık olursa. Ve bu arada yeni bir yer gelmiş. Şu anda beni oraya götürüyor ve herkes parti veriyor ya. Parti vermeyin, vermeyin. Bu arada benim kuzenim Çınar'ın maalesef telefonu bozuldu. Onunla ne zaman görüşeceğiz bilmiyorum. Onlar şu anda farklı bir şehirdeler. Onun yüzünden onun da annesi ona yeni bir telefon almış. Ancak biz onların yanına gittiğimizde alacağız. Zaten birkaç gün sonra falan onların yanına gideceğiz. Şimdi neyle gidebiliriz? Bu hoverboard'la gidebiliriz, en hızlı olanlardan. Kapatacağım. Ya hoverboard'un da en gıcık özelliği tabii ki de bu. Ya ben şu patenlerle gideyim en iyisi. Çünkü en dengelisi o. Bakalım neymiş bu minyon güncellemesi. Bu sene yüklenirse. Evet, yüklendi. Uzun süredir oyuna girmediğim için. Aha, öbür taraftaymış. Aha! Konuşalım bir. Buraya bak diyor. Beni dinle. Şu anda yarım <laughs> İngilizcemle.
Hiçbir şey anlamadım. Aa, bir egg verdi. Arkadaşlar. Bir tane yumurta verdi. Oley. Dışarıdan sesler geliyor ya. Neyse şimdi yumurtanın bize görev vermesini bekleyelim arkadaşlar. Ne çıkacak içinden? Çok merak ediyorum. Şöyle biraz gezinelim. Ne yumurtasıymış bu? Zodiac Minyon yumurtasıymış. İnşallah doğru okumuşumdur. Bu arada minyonlar hakkında da çok bir bilgim yok. Sadece bir tane filmini izledim ve o da böyle 4-5 yaşında falanken izlemiştim. Ve şu anda üzerinden 5 yıl geçti. Nasıl hatırlayabilirim yani? Of! Nerede? Nerede? Hadi bir görev ver. Neyse ben size bir görev verdiğinde döneyim. Çünkü siz sıkılırsınız. Ve arkadaşlar tabii ki de buraya ben şey miyim? Şapşik miyim? Buraya 200 dolar veririm. Şimdi uyanıklık yapacağız bakın. Ya hayır. Yapamadık. Bunların da saati bitti zaten. Şimdi buraya geliyoruz ve işte içerideyiz. Hiçbir şey almadan, hiç para vermeden gördüğünüz gibi 586 param eksilmedi. Ve buradakilerden şuradaki görev geldi. Görev geldi. Görev geldi. Gidiyoruz. Ve böyle de dışarı çıkabiliyorsun. Koş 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 koş. Ne görevi gelmiş? Banyo yapma görevi ve hastane görevi. İlk önce hastane görevine gidelim. Hemen patenlerimizi giyelim. Hot Spring mi? Hot Spring'in nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Hadi çabuk çabuk. Çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Burası evet doğru. Gel bakayım. Biz hep arkadaşımla burada oynarken, Adopt Me'de oynarken şöyle neredeydi? Şuraya çıkmaya çalışırdık. Şuradaki şemsiyeli yere. Bakın gelin.
Ve de çıkabilirdik. İşte bu şekilde. Hala Hot Spring görevini tamamlıyor mu? Nerede o? Nerede o ya? Evet, Zodiac Minyon yumurtamızın ilk görevini tamamladık. Şimdi de hastaneye gidiyoruz. Ve dışarıdan sesler geliyor. Neden? Hemen hastaneye gitmek için patenlerimizi çıkaralım. Koş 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 koş, çabuk çabuk çabuk. Hastane neredeydi? Burada. Çıkart. Hemen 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 hemen. Ya ne oluyor? Ya oyun bug'a girdi mükemmel bir şekilde. Of. Çabuk çabuk, biz geldik doktor. Hemen iyileştir minyonumu. Ve arkadaşlar iyileşti. Şimdi de evime gidiyorum. Eve gitmek için reset atıyorum. Ve çok çabuk bir şekilde evime gidiyorum. İşte bu da taktik. Hemen egg'imi çıkartayım. Legendary'miş bu arada. Çok iyi. Hemen şurada. Neredesin? Gel buraya. Hadi. Evet, bu görevimizi de tamamladık. Şimdi su görevi. Su içi bakalım, al. Çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Tekrar susadı. Tamam. Son bir görev. İnşallah o da evde gelir. Şu an görevi bekliyorum. İnadına hala görev gelmiyor. Bekliyorum, bekliyorum. Gelmiyor, çıldıracağım. Bu sene görev gelmeyecek galiba. Bir sonraki sene. 2023'te. Arkadaşlar yolda yürürken böyle bir ev buldum. Aa, uyku görevi, uyku görevi. Sonra gireriz. <laughs> Ama belki buranın içindedir. Buranın içinde yatak vardır büyük ihtimal. Onun içine koyacağım. Hadi lütfen. Çabuk. Oha. Kız bildiğin ada almış.
Evde burada, hemen girelim hadi hadi. Yatak üst kattadır. Heh, burada. Hadi uyu. Şöyle güzel açıyla çekeyim. Son bir tane daha görev olursa gerçekten ben çıldırırım. Bakayım ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor. Aa! Minyon çıktı. Arkadaşlar. Minyon çıktı. Bak bu benim petim. Aa, onda da varmış. Al, senin karnın mı acıktı? Al al. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Çok komik. Ay. Şunu verelim, tamam. Neymiş bu? Tamam. Hadi bakalım bu evde gezelim o zaman. Böyle bir evmiş arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben de böyle bir evim olsun isterdim. Kim bilir kız bu eve kaç milyon vermiştir. Asansör mü bu? Hayır. Gözlem kulesi galiba. Çıkalım da bakalım. Aa! Eğer ben buradan aşağı düşersem. Of. Of, bu niye bu kadar güzel bir ev? Siz de istemez miydiniz arkadaşlar? Böyle denizin kenarında sadece size ait olan bir ada içindesiniz. Ve bir tane ışınlanma şeyiyle geçiyorsunuz. Çok iyi, neyse. Bu arada yorumlara yazın. Bu minyonumuzun ismi ne olsun? Eğer yorumlar açık olursa lütfen yazın. Ama büyük ihtimalle açık olmayacak ama %20'lik bir ihtimal açık olabilir. Neyse arkadaşlar, siz açık olursa yazarsınız zaten. Hepinizi öpüyorum. 70 abone için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.